Let's break down the walls with the roar. Let's start a revolution. Stand up all together now. We got the, we got the power. We got the, we got the power.
Maça hoş geldiniz. Her iki takım için de çok önemli bir galibiyet maçı. Bugün konuk takımın ilk... İşte ilk düdük. Bir ara pası denemesi. Tam zamanında bir müdahale. Seçeneklerine bakıyor. Pas verecek alan arıyor. Evet, o an bu an. İşte top gidiyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Topu ileriye taşıyor. Az önce altın bir fırsat kaçtı. Derine doğru gönderiyor. Maçın ilk on beş dakikası iki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor. Bu kesinlikle kart çıkacağı anlamına gelecektir. Gole gidiyor. Kaleci için çok da zor değildi. Yine de denemeye değerdi. Yer bulmaya çalışıyor. Ne güzel bir pas bu. Onları tam olarak anlayamadılar. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Defansın arkasına geçebilir. Topu ileriye taşıyor. Baskı hataya zorladı. Top out'a çıkıyor. Uzun oynayarak başlatıyor. Ara pası deniyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. İleri doğru gönderiyor. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor. Ve top ağlarda seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle. Tekrar. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Defansın arkasına geçebilir. Geri pas. Seçeneklerine bakıyor. Pas verecek alan arıyor. İleri doğru gönderiyor. Birebir de iyi oynuyor. Seçeneklerine bakıyor. Güzel bilek hareketleri. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Oo, çok yakın. Derine doğru gönderiyor. İşte ilk kırk beş dakikanın sonu. İkinci yarı başlarken dikkate almamız gereken pek çok şey var. Topu ileriye taşıyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Öne doğru vuruyor. Baskı hataya zorladı. Tam zamanında bir müdahale. Defansın arkasına geçebilir. Sert bir şut. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Uzun oynadı. Topu ileriye taşıyor. Orada şansını deniyor. Direğe çarpıyor. Buradan taç. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Rakibin atağını sona erdiren muhteşem müdahale. Tam zamanında bir müdahale. Birebir de iyi oynuyor. Topu ileriye taşıyor. Güzel kurtardı. Adrese teslim. Muhteşem bir kurtarıştı. Karar faul. Hakem hızlıca faul noktasına geliyor. Sağdan ara pas. Ara pasını iletiyor. İyi bir ara pası. Ara pas. Bir değişiklik yapıyorlar. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. Pas verecek alan arıyor. Güzel bir ara pası. Güzel bir ara pası. Altın fırsat. Sert bir şut. Kaleci için çok da zor değildi. Öne doğru vuruyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. İyi bir ara pası. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Let's start a revolution. Stand up.